Merhabalar efendim. Bir sürpriz yapalım. Ekranlarda olalım dedim efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Okuntu T V ekranlarına. Bugün aslında bizi çok ilgilendiren, çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Değerli bir konuğum var efendim. Adin Ajans kurucusu, yazılım mühendisi Tevfik Dülgeroğlu. Hoş geldiniz Tevfik Bey.
Hoş bulduk Gülten Hanım.
Nasılsınız görmeyeli, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi iyi olmaya çalışıyoruz.
Çok iyi gördüm sizi.
Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde ben de öyle gördüm. Şimdi e, yazılım mühendisi de yapıyorsunuz ayrıca. Öncelikle isterseniz yapay zekadan başlayalım.
Olur.
Şu andaki e, gündemde çünkü e, yapay zeka. E, aslında insanlar kullanırken hem tedirgin, bunlardan biri de benim. E, bazı yerde yardım alıyorum ama bazı yerde yardım alamıyorum ben yapay zekadan. Genel bir şöyle yapay zeka açılımı yapabilir miyiz?
Aslında yapay zeka dediğimiz zaman insanların aklına genelde dil modelleri geliyor. Ama yapay zeka sadece dil modellerinden ibaret olgular değildir.
Evet.
Ee, bakıldığı zaman sadece dil modeli olarak algıladığınızda sonuç itibariyle yapay zeka çok da kullanışlı değil. Sadece sizin sorularınıza cevap veren bir asistan gibi çalışır. Lakin yapay zeka hayatın her yönünde zaten bizim mevcutta e, kullandığımız uygulamalar dahil hayatın her yerinde. Sadece bunu bir dil modeli değil de bir veri analisti, bir e, kreatif direktör, efendime söyleyeyim iyi bir e, psikolog vesaire gibi de kullanabiliriz. Bunun dışında bu dil modellerini halihazırda otomasyonlarla tabii yazılıma dökebiliriz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. E, böyle aksiyona dökebiliriz. Yani o yapay zekaların halihazırda size önerdiği şeylerin aksiyona dökülüş seçenekleri ve seçimleri olur.
Hı hı.
Bu süreçleri kontrol etmek için, bu süreçleri kullanmak için e, ciddi derecede önemlidir.
Evet. Ee, peki yapay zeka otomasyon sistemleri hakkında bizi aydınlatır mısınız? Nelerdir?
Aslında yapay zeka otomasyon sistemleri sizin kurgunuzla doğru orantıda ilerleyen sistemlerdir. Yani bunu doğru kurguluyor olabilmeniz lazım ki e, yapay zeka otomasyon sistemleri halihazırda size e, doğru cevap versin.
Hı hı.
Yani burada anlatmak istediğim şey sizin ne gibi kurgular yapabileceğinizle alakalıdır. Siz hangi kurguları ne şekilde yapabiliyorsanız yapay zeka da size o şekilde cevap verir. Bugün ee, kullandığımız en özel yapay zeka şu an ChatGPT hayatımızda. ChatGPT'ye sadece sorular soruyorsunuz ama o size tavsiyeler veriyor.
Evet.
Siz de onun verdiği tavsiyeleri hayata geçirmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Biz bunları sadece hayata geçirmek için e, gerçek bir asistan olarak kullanmak istediğimizde işte otomasyon sistemleri devreye giriyor. Yani burada e, o Halihazırda yapay zekanın size önerilerini hayata geçirmesi söz konusu.
Hı hı.
Otomasyon sistemleri de burada devreye giriyor. Yani bir kurguyu ele alalım. Mesela bu kalemin hakkında e, bize bir reklam videosu üretmesini isteyelim yapay zekadan. Otomasyon şunu yapıyor. Dil modeline gidiyor. Bununla ilgili bir brief veriyor. O brief'e istinaden de halihazırda dil modeli görüntü modeline gidiyor.
Hı hı.
Görüntü modeli o briefle alakalı bir görsel üretiyor.
Evet.
Video modeli o görseli videoya çıkartıyor, dönüştürüyor. Sonuç itibariyle de bunu sosyal medyaya atıyor ve süreci gerçekleştiriyor. Bu da otomasyon olarak geçiyor. Siz sadece Fergo kalem için bir e, reklam filmi hazırla demeniz yeterli oluyor.
Evet, e, tam bu bağlamda şu soruyu sorayım o zaman. Ba- e, kimi meslekleri de yapay zeka aslında bitirecekler diyor. diyor. E, Sizce doğru mu? Bunun dışında işte, pardon, bunun içinde avukatlık, sekreterlik aklıma gelen şu anda birçok mesleği bitirecek diyorlar. Siz bu konuda neler söylersiniz? Öyle bir şey var mı acaba?
Aslında e, ben buna katılmıyorum. Mesleklerin evrileceğine inanıyorum. E, nasıl halihazırda Google hiçbir mesleği bitirmediyse buraya baktığınızda yapay zeka da bir mesleği bitirmeyecek. Ama burada önemli olan şey bu yapay zekayı sizin nasıl kullandığınız olacak.
Evet.
Yani burada bir mesleğin bitmesi yerine o mesleği yapay zeka ile iyileştirmeyi konuşmamız lazım.
Hı hı. Biraz da zararlı değil mi? Dün e, sosyal medyayı gezerken görmüştüm. Çok da hoşuma gitti. seksen yaşında bir ninemiz yapay zeka ile böyle dertleşiyor. Onu arkadaş olarak görmüş. E, aslında yapay zeka insanlar bilinçlenmeden kullanması bu zarar da doğurmaz mı sizce?
Bir bilinç, zaten insanları bilinçlendirmek için yıllardır bunların e, filmlerle, medyalarla, algısal olarak insanları yıllarca aslında bilinçlendirdiler. Bu süreçler böyle devam etti. E, yıllardır bunlar var. Matrix'ten beri yapay zeka konuşuluyor.
Evet.
Yani insanlar zaten bu duruma çok da böyle e, uzak değiller. Dolayısıyla buradaki konuşulması gereken konu bu yapay zekayı nasıl hayatı kolaylaştırmak için kullanırız? Yani baktığınız zaman e, hayatı kolaylaştırabileceği birçok seçenek var. Bu seçeneklerin temelinde yaşadığınız evin konforunu bile bir yapay zekaya teslim edebilirsiniz. Yapay zeka sizin öğrenim alışkanlığı ya da kullanım alışkanlıklarınızı öğrenerek sonuçta size e, o kullanım alışkanlıklarınıza göre senaryolar üretir ve o senaryoları siz hayatınızda bu hayatı kolaylaştırmak için kullanabilirsiniz. Bu sosyal medyada ve dijital dünyada da yapıyor.
Hı hı.
Yani sosyal medyada nasıl yapıyor mesela? Sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre size reklamlar üretiyor. Yani sizin kullanım senaryolarınıza göre. Sizin kullanım senaryolarınıza göre video içerikleri geliyor sosyal medyada önünüze. Efendime söyleyeyim, internette öyle. Sizin gittiğiniz, sürekli gidip geldiğiniz yerlere göre navigasyonlardan size e, gideceğiniz konumlar öneriliyor. Bunların tamamı aslında yapay zekanın birer parametresi. Yapay zeka dediğimiz şey zaten bir algoritmalar silsilesidir. Yani e, bizim ruh olarak adlandırdığımız o zeka halihazırda yapay zekanın içerisinde yoktur.
Hı.
Yapay zeka bir algoritmalar silsilesidir ve algoritmalar çok uzun zamandır hayatımızda.
Evet. Valla ben biraz zor alışacağım galiba <laughs> yapay zekaya sanırım. ChatGPT'ye de çok zor alıştım ama bilmiyorum. Biraz bir şeylere dokunmak, hissetmek lazım.
Mesela ne sizi?
Korkutuyor aslında bakarsanız. Ama şu anda teknoloji çok ilerliyor. Bu e, benim tahminim bir iki yıl sonra tamamen yapay zeka bizim hayatımızın içinde olacak.
Hı hı.
E, ve her şeyimizi onunla yapacakmışız gibime geliyor yani. Çünkü teknoloji de öyle gidiyor gibi görüyorum, bilmiyorum. Biz biraz yaşımızı aldık ama bir e, Z kuşağı, bir Y kuşağı e, galiba tamamen yapay zeka bağımlısı olarak çıkacak diye düşünüyorum.
Aslında bunu bir bağımlılık olarak görmeyin. Ee, buradaki sorulması sor- gereken soru bunun bir bağımlılık mı olacağı yoksa bizim hayatımızı ilerleyen süreçlerde, hayatımızı ilerlettiğimiz süreçlerde iyi bir asistanımız mı olacak?
Çok doğru. E, aynı cep telefonları gibi düşünelim. Hani hayatımızda e, girdi. E, ama iyi şeye de ulaşıyorsunuz, kötü şeye de ulaşıyorsunuz sosyal medyayla. Ama şu anda e, seksen yaşındaki bir dedenin elinde de var. E, dört beş yaşındaki bir çocuğun elinde de bu cep telefonu, sosyal medyası var. Doğru mu?
Kesinlikle.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Ee, siz Adin Ajans kurucususunuz.
Evet.
Evet. Öncelikle biraz meslektaş sayılırız aslında. Ee, şöyle bir Kayseri'deki reklam sektörüne bakış açısı nedir? Biraz da işimizden konuşalım. Reklam sektörüne Kayseri nasıl bakıyor?
Aslında bunu çok boyutlu değerlendirebiliriz ama biz bunu e, Kayseri'deki patronlar üzerinden değerlendirelim. Öncelikle Kayseri'deki patronların genel bakış açısı şudur. Aldıkları bir kalemin e, yapacağı bir satış sözleşmesini imza atmasını isterler. Yani bu ne demek? E, bu şunu demek, yaptıkları harcamanın tamamen bir kâra dönüşmesini isterler.
Evet.
Biz de reklamcılıkta aslında bunu sunmak istiyoruz. Yani yaptıkları işleyişin, yaptıkları sürecin ya da bizim hayata geçirdiğimiz sürecin tamamının, attığımız bütün adımların tamamının satışa bir faydası olsun, kâra bir faydası olsun ya da bu kârı büyütebilsin istiyoruz. Bakış açımız tamamıyla böyle.
Hı hı.
Ee,
Kayseri'de reklam sektöründe olmak zor mu Tevfik Bey?
oldukça zor.
Hı. Ee, biraz geleneksel anane giden bir Kayseri e, maalesef bu konuda. Ben de bir dönem reklamla uğraşmıştım ama oradaki zorluğu biliyorum. E, firmalara kendini kabul ettirmek, anlatabilmek, hem bütçe e, Bütçe ayırması çok zor.
Hı.
Siz bu algıları e, nasıl aşıyorsunuz? Firmalara nasıl yaklaşıyorsunuz?
Aslında biz firmaların diline göre konuşmayı tercih ediyoruz. Her firmanın da kendine göre dilleri var ve bu dile göre konuşuyoruz firmalarla.
Hı hı.
Ee, herkese maalesef aynı projeyi satamazsınız, aynı yönde yönlendiremezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla biz firmaların diline göre, e, vizyonlarına göre, yapmak istediklerine göre veya hangi sonucu elde etmek istiyorlarsa ona göre o dille bir konuşuyoruz ve de anlaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bugün satmak istedikleri konu neyse, satmak istedikleri şey neyse, e, onu nasıl yönlendirebilirsek o şekilde o dille firmalarla konuşuyoruz. Öncelikle firmaları anlıyoruz. Çünkü reklamcılık dediğiniz şey öncelikle iyi bir analitörlük gerektirir.
Kesinlikle.
Ee, ve bu analitörlüğü sağlayabiliyor olmak için de dinlemeniz gerekir. Biz önce onları dinliyoruz.
Bir fizibilite çalışması yapıyorsunuz. Hı hı.
Kesinlikle tabii ki. Onları dinliyoruz. Neler yaptıklarını öğreniyoruz ve neler yapmak istediklerini öğreniyoruz. Daha sonra neler yapmaları gerektiğini anlatıyoruz. Yani aslında sadece bizim yaklaşımımız bu bağlamda şu olmuyor. Siz ne yapmak istiyorsunuz sorusuna cevap vermek istemiyoruz.
Hı hı.
Siz e, ne yapmanız gerekiyor? O sorunun cevabını veriyoruz. E, dolayısıyla bu da çok boyutlu düşünmeye sebep oluyor, veriyor. Kayseri'deki reklamcılık maalesef sosyal medyanın büyümesiyle sosyal medyada birkaç post atmak ya da birkaç tanıtım videosu çekmekten ibaret gibi görünüyor.
Evet.
Ama reklamcılık bundan ibaret değil. Reklamcılık bir firmanın öncelikle D N A'sını öğrenmekle ilgilidir. Bizim mesela bir metaforumuz var şirketimizde.
Hı hı.
Biz metaforu anatomi üzerinden yaparız. İnsan anatomisi üzerinden. Ve de ee, böyle dillendiririz reklamcılığı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bir firmanın beyni vardır, bir firmanın kalbi vardır, bir firmanın omurgası vardır, bir firmanın derisi vardır, yüzü vardır, dili vardır. E, bunların tamamını biz ajans olarak değerlendiririz ve bu metafor üzerinden ilerleriz. Sadece onların ne istediğini e, ya da ne istediğini yapmak yerine ne yapmaları gerektiğini söylemeyi tercih ederiz.
Evet. Ulusallara bakınca reklam şirketleriyle çalıştığı zaman firmalar e, giyiminden, kuşamından, sosyal medyadaki paylaşımlarından tutup birçok e, yerde mutlaka e, ajansla ortaklaşa karar alarak ilerliyorlar. Bu Kayseri'de mümkün mü?
Kayseri'de bu pek mümkün olmuyor maalesef. Çünkü e, insanlar verilerini paylaşmayı gizli sırlarını paylaşmak gibi görüyorlar. Ama verileri paylaşmak sadece gizli sırları paylaşmak değildir. Bir işbirliği yapmak lazım.
Hı hı.
Biz aslında ajans olarak büyüme partnerliği yapmayı teklif ediyoruz. Amacımız zaten bir büyüme partnerliği, stratejik büyüme partneri olarak da konumlandırıyoruz kendimizi.
Bütüncül olarak yaklaşmayı te- tercih ediyoruz. Bütüncül olarak yaklaşmaktan kastım da şudur benim. E, bir konuyu baştan sona ele almaktır.
Evet.
Yani en nihayetinde e, bunu bütüncül olarak değerlendirdiğinizde sonuç e, oldukça iyi oluyor.
Hı hı. Peki ben bir firmayım, size geldim. Benim büyümeye, e, gelişmeye, tanıtıma ihtiyacım var. Ürünümü tanıt, e, tanıtmak istiyorum diye. Buradaki aşamalarınız nasıl e, Tevfik Bey? Nasıl bir firmaya yardımcı oluyorsunuz? Billboardlar dahil mi? Sosyal medya hesapları dahil mi? Bu çerçeve içinde yani tamamen alıyor musunuz yoksa sadece işte billboardlar veya şu lasmanda mı çalışmak istiyorum diyorsunuz? Veya firmaların öyle bir teklifi oluyor mu? Bir bütün olarak değil de.
Aslında şöyle değerlendirmek lazım. Bütüncül marka anlayışı dediğimiz şey bu. Ee, ana akım medya, e, sosyal medya ve bunun yanında halihazırda outdoor reklamcılığı geliyor. Yani açık hava reklamcılığı, sizin billboardlar dediğiniz.
Hı hı hı.
Bunlar e, üç fazlı sistemler. Öncelikle sosyal medya reklam stratejisi birbirinden farklıdır. Ana akım yani televizyonlar, kitle iletişim araçlarına ulaşan reklam stratejisi farklıdır.
Evet.
Billboardlara ulaşan reklam stratejisi farklıdır. Ee, öncelikle markanın hangisine ihtiyacı olduğunu öğreniyoruz. Çünkü bunu da yapmadığımız zaman bütçenin boşa harcanması demek oluyor bu iş.
Hı hı.
Dolayısıyla bütçeyi boşa harcamamak için biz ee, markayı tamamen önce dinliyoruz.
Evet.
Yani neye ihtiyacı olduğunu anlıyoruz.
Evet. Kayseri'de maalesef e, önceden bir algı vardı bundan on beş yıl önce falan. Reklama giden para boşa gitmiş bir e, olarak görülürdü. Ama şimdi bakıyoruz Kayseri'deki büyük firmalarda gerçekten ciddi bir bütçe ayırdığını firma, firmaların reklama bunu görüyoruz.
Sizin için ciddi bütçe nedir reklamı?
E, bütün kesime yani e, aslında şöyle firmalar benim hitap ettiğim e, portföy, e, alıcı portföy veya hizmet verdiğim portföy şu diyerek bir aslında şey yapıyorlar, sınırlıyorlar. Aslında o firmanın bütün A'dan Z'ye, bütün halka inmesi lazım. Reklam budur bence. Bilmiyorum yanılıyor muyum?
Şimdi reklamı ve marka bilinirliğini birbirinden ayırmamız gerekiyor.
O, o yüzden bütçede...
Sizin söylediğiniz şey bir marka bilinirliğidir.
Hı hı. Hı hı.
Evet, marka bilinirliği genel kitleye hitap etmelidir. Ama marka bilinirliğinin dışında satışsa hedef kitlenizden gelir. Bunun ikisini ayırabilmemiz lazım.
Evet.
Hedef kitlenizi belirlemeniz lazım ama marka bilinirliğini genele yaymanız gerekiyor. Yani bunu doğru konumlandırmak ve doğru anlamak lazım. Eğer bunu doğru anlayamazsanız doğru sonuçlar ilerletemezsiniz ve doğru sonuçlar oluşturamazsınız.
Hı hı.
Sizin söylediğiniz şey bir marka bilinirliği.
Evet.
Marka bilinirliği reklamın temeli olsa da burada halihazırda sattığı tek şey Prestijdir. Yani markanın biliniyor olmasıdır.
Hı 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 hı.
Bunu yaparken de bunu nasıl konumlandırdığınız çok önemlidir. Eğer bunu doğru konumlandıramazsanız sonuçlar beklediğiniz gibi olmaz. Kaliteli bir marka oluşturmak isterken bir anda e, çok kalitesiz, herkesin alelade gördüğü bir markaya dönüşmüş olursunuz. Bu da sizin istediğiniz sonuçları vermez. Üç harfli marketlerle beş harfli marketleri kıyaslamak gibi değerlendirin.
Hı hı. Hı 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 hı.
Dolayısıyla buradaki amaç sizin ne olmak istediğinizle alakalı. Yani ne olduğunuzu söyleyeceksiniz, ne olmak istediğinizi söyleyeceksiniz. Biz de bunun arasındaki yolda size partnerlik yapacağız.
Hı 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 hı.
Yani bizim bakış açımız sadece bunun üzerine. Çünkü e, bunu konumlandıramadan, bunu bir perspektife oturtamadan sonuçlar alamazsınız.
Hı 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 hı. Peki e, Kayseri'deki şu an e, nasıl görüyorsunuz reklam sektörünü? Gerçekten bir pay alabiliyor mu ajanslar? E, beraber ortaklaşa gidebiliyor musunuz bu yolda? De- birbirinize destek olabiliyor musunuz?
Diğer ajanslarla mı yoksa firmalarla mı?
Yoksa e, hayır hayır e, firmalarla diyorum.
Elbette firmalarla çalışıyoruz. Profesyonel bazda firmalar artık bu konunun öneminin ne olduğunu anladılar. Marka bilinirliğinin, prestijin, insanların halihazırda bu kalemi satın aldığında bu kalemin ona yaşattığı duyguyu satın alması gerektiğini çok iyi biliyorlar. Dolayısıyla e, bunu e, iyi bir biçimde konumlandırmayı öğrendiler.
Hı hı.
Ama geleneksel kafadaki insanlara maalesef hala bunun önemini anlatamıyoruz. Çünkü onların e, geleneksel bir network'ü var. O network'e hitap edip büyümekten de çok korkuyorlar.
Evet.
Aslında bu firmaların çoğu büyümekten korkuyor.
Evet, e, çok güzel şey bir konuya değindiniz. E, bir firmanın büyümek için mutlaka reklam ajansına ihtiyacı var mıdır?
Aslında bir firmanın büyümek için iyi bir stratejiye ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Bu stratejiyi de halihazırda satın alması gerekir.
Evet.
Bu strateji özellikle e, sektör körlüğü denilen bir süreçten dolayı dışarıya dışarıdan farklı bir perspektiften onları gören bir gözle oluşturulması gerekiyor. Dolayısıyla sadece bunu bir ajans olarak değerlendirmemek, bunu bir strateji satın almak, büyüme stratejisi satın alarak almak olarak değerlendirmek lazım.
Evet, peki e, Adin Ajans'la diğer ajanslarla aranızdaki fark nedir? Niye e, müşteri veya firmalar sizi tercih ederler? Suydu, sunduğunuz olanaklar nedir?
Aslında biz olayı bütüncül düşünüyoruz. Daha bütüncül e, değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Ve sorunlara halihazırda tek bir perspektiften değil birkaç perspektiften bakıyoruz. Dolayısıyla birçok perspektiften baktığımız için e, verilen, gelen veriler de farklı perspektiflerden oluyor. Biz Lego parçaları gibi o perspektifleri birleştirip yeni bir görüş oluşturuyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Ee, biraz da sizin özelinizden bahsedelim. Kaç yıldan beri Kayseri'desiniz? Sizi tanıyalım biz hemen. Ya Kayseri e, sahi şey sahip misiniz bilgi olarak, kültür olarak?
Ben ben Yıldız'ım.
Ne kadar <laughs>
<laughs>
Yerlisiyim. Hangi mahalle, hangi sokak derler ya.
Evet, Cafer Bey. <laughs> Ama tabii şöyle bir şey var.
<laughs>
Ee, sadece bu yöreye, bu alana içerisinde dahil kalabiliyor olmak, ait olabiliyor olmak diğer perspektifleri kaçırmak demek. Dolayısıyla diğer perspektifleri kaçırmamak için İstanbul'da ve hani daha böyle kozmopolit yerlerde uzunca süreler bulundum
Hı hı. Evet. Sonra e, vatanım, toprağım Kayseri'de bu bilgi birikimimi firmalara aktarmak için.
gibi değerlendirilebilir. Aslında şöyle, e, hiç ikametimi Kayseri'den değiştirmedim.
Evet.
Ama daha böyle perspektifi büyük firmalarla, global ölçekte firmalarla, e, ulusal ölçekte firmalarla çalışıp onların perspektifleri, onların bakış açılarını, e, onların yaptıklarını değerlendirerek bugün de burada e, bu, bunu hizmete dönüştürmeyi tercih ettim.
Evet. Ee, son olarak söyleyeceğiniz şeyler var mı Tevfik Bey?
Ee, aslında reklamı şöyle tam bir bütüncül olarak değerlendirmek gerekiyor. Reklam dediğimiz zaman e, akla tek gelen şey sadece markanın tanıtımı olmamalı. Reklam dediğimiz şey özendirmektir. Bunu doğru tanıtım ve reklamı birbirinden ayırmak gerekiyor ve markaların iyi bir stratejisi olmadığı sürece e, onların halihazırda uzunca süreler bütçe ayırıp sosyal medyada veya başka yerde görünür olması onlara doğrudan satış getirmez.
Hı hı.
İyi bir strateji satış getirir.
Bu çok bu çok güzel bir şeydi.
Diyeceklerim bu kadar.
Aslında her e, hepimiz bir şeylerin reklamını yapıyoruz. Sizin dediğiniz bu nokta çok doğru efendim. Evet, e, efendim bize ayrılan süre doldu. Yine bu ekranlardayız ilerleyen saatlerde. Yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Esen kalın, hoşça kalın. Çok teşekkür ederim bu arada konuğumu, konuk, konuğuma.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yeniden sizi misafir etmek isterim Tevfik Bey.
Umarım.
Verdiğiniz kıymetli, değerli bilgilerimden. Çünkü benim gibi böyle e, halkımızı da e, yapay zekaya şöyle bir alış, alıştırmak gerekiyor bence. Tabii, nacizane <laughs> fikrim.
Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Peki efendim, görüşmek dileğiyle yeniden.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın efendim. Esen kalın.
Evet.